Kış mevsiminin gelişiyle birlikte vatandaşlar birçok farklı sebepten dolayı aktarların yolunu tutuyor. Kimi vatandaşlar bağışıklıklarını güçlendirmek, kimi vatandaşlar yakalandığı hastalığı atlatmak, kimi vatandaşlarsa cildini doğal yollarla korumak için aktarlara gidiyor. Soğuk kış mevsiminde ciltte oluşan kuruluk, soyulmalar ve cildini nemli tutmak istedikleri için vatandaşların aktarlara geldiğini belirten aktar Ayşegül Leylak, kullanılan doğal yağları TV41'e anlattı.
Evet, kış geldi, vücudumuzda kurumalar başladı, soğukluktan kaynaklı vücut kasılmaları başladı, kuluç ağrıları başladı, hastalıklardan dolayı göğüs ağrıları başladı. Biz genelde bize gelen, bize başvuran kişilere yağlardan yardımcı oluyoruz, macunlardan yardımcı oluyoruz. Bu en çok da hani şu an için cilt kurumasından kaynaklı olduğu için sıkıntı cilt bakımı için bize daha çok geliyorlar. Onun için de genelde bu en başta kullandığımız kantaron yağıdır. Sonrasında bunun arkasında bir kayısı yağı takip eder. Kayısı yağı hem cilt bakımında kullanılır, vücut bakımında kullanılır. Yağlar zaten kendi aralarında ayrılırlar. Bir kantaron yağı mesela şöyle göstereyim size. Hem cilt bakımında kullanılır hem ağrı giderici olarak kullanılır. Vücut kramplarında, kuluç ağrılarında, göğüs ağrılarında göğsümüze sürebiliriz. Cilt bakımında cildimizi temizledikten sonra yüzümüze sürebiliriz. Belli başlı yağlar vardır. Hem vücudu rahatlatan yağlar vardır. Aromaterapide kullanılan yağlar vardır. Hepsi bunlar farklı farklıdır. Geldikleri zaman da zaten biz onlara yardımcı oluyoruz.
Doğal yağların fiyatı 40 TL'den başlıyor.